Şuna bakar mısın? Sanki mutfak dolabını siliyorum.
Çok sıkma yeter.
Dur dur. Bak şimdi ben buna vururum. Gene oradan geldi işime karışmaya benim.
Aralarına girme Kadir, parmağını kaptırırsın.
Şöyle alayım, çivi var zaten.
Dur Kadir, dikkatli ol. Şu bezi al da öyle temizle. Ben olmasam sen ne yapardın acaba şu hayatta?
Canım abim. Ağzıyla atar, eliyle tutar.
Canım Kadirciğim benim.
Canım abim.
Ekmek kapımızsın sen bizim.
Aa, o nasıl gözle bakıyor bana?
Beni bırak, anan bile öyle bakıyor sana.
Ya sen benim anamı böyle ne kat?
Yalnız şaka maka vallahi özledim Ümran ablamı.
Şimdi sezon finalinde gelir. Dış ses bu senin hasılatı nasıl oldu? Bu bize yalan söylemiyor değil mi? Parayı orada burada yemiyor. Anacığım biliyor ki ben tek kuruşuna kadar eve getiriyorum.
Dur bir arayayım, işte mi şu anda?
Yo bugün evde.
Tamam süper.
Ama o da bu saate kadar yatıyordur. O da erken kalkmaz.
E ne yapsın Ümran ablam erkenden kalkıp? Yapacak işi mi var?
Ne olacak? Evde işler yapılıyor.
Zeynep Hanım'ı kendime rakip olarak görüyorum. Nedeni eğer olursa Zeynep Hanım'ın güzel iş çıkaracağına inanıyorum. Çünkü takıldığı detaylar yani işten anladığını, ev temizliğinden anladığını gösteriyor.
Alo, Ümran Hanım?
Efendim.
Anne günaydın.
Günaydın anne.
Kız yatır mı sen bu saatte?
Saat kaç Kadir?
Saat kaç?
Oho, öğlen oldu.
9'u çeyrek geçiyor.
Ha, ne bileyim demin kalktım tekrar yatmışım.
Ha, yatmış.
Günaydın size.
Şu camları kapat da doğru düzgün duyalım annenin sesini Kadir.
Kız hele süpür, süren durdu kız. Süpürgeyi kapat ha, otur oraya.
Buyurun siz de gelin Zeynep Hanım. Kadir'in annesiyle konuşuyoruz.
Annesi uyuyor muymuş?
Günaydın ha.
Uyuyormuş.
Sen bir de benim kuzenime laf ediyordun uyuyor diye.
E neydi mi o anam benim, atacak halim yok.
O da benim kuzenim.
Almışken elesini iyi alak. Pardon seni ben aramadım, dış ses aradı. Çoktandır dedi sesini duymuyoruz, neyi diyor diye aradı.
Ay çok çok teşekkür ederim. Ben çok memnun oldum.
Sizi çok özledik Ümran Hanım. En son geçen sezonun sonunda görüştük.
Siz davet ederseniz gelirim tabii ki.
Yalnız ben size bir şey soracağım Ümran Hanım. Sizin ailede Karslı'ya kız vermem diye bir kural var mı?
Var.
Kız sen kim dedi onu kız kapışı? <laughs>
Merhabalar.
Merhaba.
Ben Zeynep, Karslıyım bu arada. Kuzenim de Kadir'in böyle 10 saniye sonra bakışınca aşık olduğunu söylüyordu. Ben de dedim ki Kadir bak dedim benim kuzenim böyle bir şey öğrenmiş. Görüntülü arayalım. Göz göze gelin ama anam vermiyor, istemiyor.
Ben biriyle göz göze geldiğimde aşık olduğumu söylemişim de. Kuzene de demiş ki beni görüntülü arayın da ben onun gözlerinin içine bir bakayım.
Ay bir kere yalan Kadir'ciğim.
Zaten kızı aradık ama bu saatte telefonu kapalıydı Ümran Hanım.
Uyuyor.
Uyuyormuş kız.
O zaman bırak anneciğim, hiç uğraşma.
E kız 9'u çeyrek geçiyor, sen de yatıyorsun hala.
Ne var canım? Annen zaten bu saate kadar yapacağını yapmış Kadir.
Niye benim oğlumun kafasını karıştırıyorsun? Niye benim oğlumla uğraşıyorsunuz?
Anne çok uğru, sabah bile o kızın peşine düştü. Arayacağım da arayacağım, arayacağım da arayacağım diye.
Hayır hayır, biz yani Allah yazmışsa tabii biliriz ama
Kız büyük konuşma. Anneciğim öyle bir şey demiyoruz.
hayır.
Lütfen Karslılar vermeyeceğiz diye.
Allah inşallah sana bir Karslı nasip etsin de anan da sen de bir oturduğunuz yerde görün.
Kız sus kız, Allah seni kahretsin.
Hayır şey olarak çok severim. Benim çok samimi arkadaşlarım var yani Karslı.
E niye
Dünürlük yok,
Yani
istemiyor o zaman?
dünürlük babından bakmıyoruz. Ahbap ve dostluk da on numara.
kendi ailemden daha üstün tutarım çünkü çok sevdiğim insanlar ama böyle konuda çok yani şey değiliz, yakın değiliz.
Ama bu gidişle sizin çocuğunuz evde kalacak Ümran Hanım.
Benim çocuğum hiçbir zaman kalacak evde kalacak çocuk değil. 10 parmağında 10 marifeti var.
Marifeti var da Ümran Hanım, siz armudun sapı, üzümün çöpü dedikçe Kadir de kimseyi beğenmiyor. Bakın kaç yaşına geldi.
Dış ses, dış ses bu evlilik yapıyor. Bugün yarın bırakacak bir şey değil. Ömür billah sürecek.
Bunlar kendi ayağına yer etmeye çalışıyorlar.
Muhakkak huyu huyuna benzemesi lazım.
Tamam da Karslı olmaz, Trabzonlu olmaz, Vanlı olmaz.
Marslı arıyoruz, bize Mars'tan gelsin.
Uzaydan uzaydan evet.
Baksana bu kızın nesi var yani?
O kızı katma şimdi, onun ne alakası var, kuzeniydi o.
Benim
Karslı diye söyledim Kadir. Baksana ne güzel.
Bir de onun gözleri renkli.
He.
güzellik Karslı Marslı önemli değil. Huyu suyu güzel olsun. Benim oğlumla
Evet anneciğim, güzel diye
Az önce öyle demiyordu.
geçinecek.
güzel diye aldanıp nicelerini aldık da force çıktı.
Kaşı gözü önemli değil. Huyu suyu güzel olsun. Tabii ki biraz hani
Evet, evet. Önemli olan benden değil sizden geçinmesi zaten. <laughs> Sizden geçiniyorsa ne hala.
Kadir'cim ben de geçinir biliyorsun beni. Ama önemli olan seninle geçinmesi.
Biliyorum, biliyorum. Evet, az önce hani on parmağımda o marifetti.
Tamam işte hayır hayır seninle iyi geçinmesi anneciğim.
Evet, kısmet ama bana bırakmadığınız için ben anlayamıyorum benimle iyi geçinip iyi geçinemeyeceğini. Benden önce siz karar verdiğiniz için.
Kadir'cim o konuda biraz sen şeysin. <laughs>
Zevksiz miyim?
Yok zevksiz değilsin asla öyle demek istemedim.
Hı, anladım ben.
Yani
Peki, peki İmrancığım, öpüyorum ben seni. Sezon finaline çok az kaldı.
ben de
Anneannemle hazırlanın inşallah, görüşmek dileğiyle.
tamam inşallah anneciğim inşallah öptüm seni, hayırlı işler diliyorum size.
Yalnız bakın hep eliniz boş geliyorsunuz Ümran Hanım.
Lafı da soktu arada.
Eliniz boş gelmeyin lütfen. Üstelik Kadir dünyanın parasını kazanıyor.
Dış ses bana bir hafta önce ya da birkaç gün önce haber verirsen sana dolma getireceğim. Ama haber ver.
Sezon sonunun ne zaman olacağı belli aslında. Keşke oğlunuzla dedikodu yapmayıp biraz da iş konuşsanız.
Ben sana haber vereceğim. Kapat bu herif daha fazla bizi gömmeden.
Dış ses.
Kız bırak daha şundan da taşma. Tamam öptüm ben seni tatlım. Hadi sen yat. Saat 9.30 daha çok erken.
Dış ses ben sadece seni konuşuyorum. Seni soruyorum.
Evet, evet. Özellikle Neslihan. Hadi görüşürüz. Hadi bay bay.
Tamam kuzum hadi görüşürüz bay bay.
Heh, kapat. Heh. Öldürdü beni sabah sabah şu kadını konuşturdu da.
Rica edeceğim telefonumu da tükürüklerinden arındır Kadirciğim. Anneciğinin bir hatırını sorayım dedim.
Bak ne laflar işittin Kadir.
Bak az önce telefon, bu kadın da beni deli ediyor. Evde bana diyor ki seni kim alacak? Huyun beş para etmez. Elin işi varsa dilinde var. Sen kızı dilinden yersin. Sen onun yaptığını beğenmezsin. Sen ona koca değil kaynana olursun. Bunu söylüyor şimdi telefonda diyor ki benim oğlum almayan utansın. On elinde on parmağında o marifet. Ben hangi birine inanayım?
Yere atmıyor seni.
Anne işte ne yaparsın?
Televizyonda olunca çok ama evde kavgayken yiyor dersin ki bu oğlan bu anaya neler etmiş acaba?
Evet Zeynep Hanım, süpürgeyle işiniz bitti mi?
Hayır şu an bak görüyor musun burada?
Kız bana bak, canlanıyoruz.
Tamam.
O finallerde yorum yaparken gözünden ateş çıkan Zeynep'i istiyorum.
Şimdi çıkmıyor mu?
Hiç çıkmıyor şu anda.
Şu an kibrit çöpü yanıyor gözünün içinde. Geçen gün lav vardı.
Tamam.
Hadi kirazların hakkını ver hadi.
Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.